Sakalar ve yükselen burcu Saka olanlar ya da Kova burcu olanlar, yükselen burcu Kova burcu olanlar 2021 yılında kariyer alanında gerçekten çok yeni bir dönem açılmış durumda. Çünkü Jüpiter ve Satürn iki kariyer gezegeni artık burcunuza yerleşti ve dolayısıyla esasında yeteneklerinizi ve imkanlarınızı çok daha iyi kullanabileceğiniz anlaşılıyor ve bu dönemde kendinize güveniniz artıyor. Çünkü Jüpiter özellikle insanın kendine güvenini arttıran gezegen, fırsatları ve imkanları ve zenginlikleri de temsil ediyor. Fakat bu zenginliklerin sadece maddi olduğunu düşünmeyin. Özellikle kafaca eğitim olarak imkanlar, sosyal imkanlar sizin yeteneklerinizi çok daha iyi bir şekilde ortaya koymanıza fırsat verecek. Yani bu yıl kendiniz olmanız çok önemli. Bu yıl atacağınız adımlar, yenilikler, iş hayatında değişiklikler esasında hayatınıza yepyeni bir yön vereceğinizi ve dolayısıyla kendinden emin olacağınızı da gösteriyor. Satürn tabii ki bir takım sorumluluklar da getirmekte. Üstünüzde yükler artmakta fakat bunlar sizin istediğiniz yükler olacak zaten. Yani sizin üstünüze zorla giydirilmiş zorunlu değişiklikler değil. Siz istediğiniz yönde daha iyi ilerleyebileceksiniz. Şimdi Saka burcunda doğmuşsanız, özellikle Saka burcunun başında doğmuşsanız 25 Ocak'la 4 Şubat arasında Uranüs'ün kare açısı biraz işleri planlandığı gibi olmadığını gösterebilir. Yani bazen bir takım ani olaylar, değişiklikler de gündeminizi sarsabilir. Hatta siz de bir takım şeyleri ani bir şekilde değiştirebilirsiniz. Yani kendinizi çok fazla olduğunuz tek bir yerde kalmak istemeyebilirsiniz. Daha bağımsız hareket etmek isteyebilirsiniz. Belki otorite figürleriyle ya da baba figürüyle belki ilişkileriniz biraz stres altında olabilir. Ama bu size yine de güçlü bir yaratıcılık ve değişiklik imkanı getiriyor. Yılın içinde bakıldığında özellikle 7 Ocak'la 4 Mart arasında biraz yavaşlamak, biraz sakinleşmek, biraz daha adım adım ilerlemek faydalı olacak. Bu dönemde aileden gelen konular, toprakla ilgili konular, gayrimenkulleri içeren konular, bir takım uğraşlar bazen işten uzaklaşmanıza, yavaşlamanıza neden olabilir. Fakat 4 Mart'la 23 Nisan arasında enerjinizi daha rahat bir şekilde ortaya koyabileceğinizi söyleyebilirim. Fakat 23 Nisan 11 Haziran arasında biraz iş ortamında, çalışma ortamında daha dikkatli, daha dengeli olmakta fayda var. Bu dönemde altınızda çalışanlar, yanınızda çalışanlar, beraber çalıştığınız insanlarla bir takım duygusal sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bunun yanında 30 Ekim ile 13 Aralık arasında da iş hayatında çabalarınızı özellikle daha da fazla hedeflerinize odaklayacağınız anlaşılıyor. Sevgili Sakalar ve yükselen burcu Saka olanlar ya da diğer tabirle sevgili Kovalar ve yükselen burcu Kova olanlar 2021 yılında aşk hayatınızla ilgili konulara baktığımızda oldukça destekleyici, sizi daha iyi kendinizi ortaya koyabilecek imkanlar, önemli transitler var. Kuşkusuz Jüpiter ve Satürn yükselen burcunuzda ve burcunuzda ilerliyor. Bu size ilişkilerinizde sınırlarınızı çizmenizi kolaylaştıracak. Yani son yıllarda aşkta ve evlilikte bir dağınıklık ve kararsızlık olduysa esasında bu dönemde kendinizi toparlamanız, sınırlarınızı yeniden çizmeniz çok daha kolay olacak. Bu şu anlama geliyor, yani kendinize güveninizi arttırdığınız bir dönemdesiniz ve kendinize güveniniz arttığında ilişkileriniz de daha iyi hale gelir. Aşk hayatınızda da kendinizi daha okey, daha rahat hissedersiniz. Dolayısıyla böyle bir dönemde kendinize odaklandıkça beraberliklerinizi yönetmeniz de kolaylaşacaktır ve özellikle iş hayatında, mesleki alanda bu odaklanma artıyor ve bunun tabii özel hayatınıza da olumlu tarafları olacaktır. Yani böyle bir dönemde özel hayatınızı, ilişkilerinizi yönetmeniz hiç zor olmayacak. Ancak tabii belirli dönemlerde doğanlara da dikkat etmek lazım. Mesela 25 Ocak'la 4 Şubat arasında doğmuş bir Saka burcu kişisi iseniz Uranüs'ün getirdiği biraz sert açılar var. Yani özellikle kadınsanız bu evlilikte ya da erkeklerle ilişkilerde bazı sarsıntılara ya da ani değişikliklere, kopmalara yol açabilir. Belki de ilişkilerinizde yeni ve heyecan verici süreçler de söz konusu olabilir. Dolayısıyla 25 Ocak 4 Şubat arasında doğanları biraz dikkat etmek lazım. Genel olarak bu yıl 1 Şubat'la 25 Şubat arasında Venüs burcunuzda ilerliyor olacak. Dolayısıyla bu dönem arkadaşlıklar, sosyal konular, keyif veren imkanlar açısından daha renkli geçecek gibi gözüküyor. Yani kendinizi ifade etmeniz. Yani bu belki çok yakın bir ilişki olmayabilir ama, çok romantik olmayabilir ama daha pozitif, daha olumlu bir ilişkide, arkadaşlık da söz konusu olabilir.
Bunun yanında 9 Mayıs 2 Haziran hani romantik ilişkiler açısından yine çok serbest ama daha eğlenceli bir dönem. Çünkü genelde Kova burcu aşkta biliyorsunuz hep biraz daha böyle bağımsız ve çok böyle iç içe olmayı tercih etmez. Ama bu dönemlerde aşk hayatında daha keyifli olmak mümkün. 9 Mayıs 2 Haziran arasında. Bir diğer dönem 16 Ağustos 10 Eylül arası. Bu dönemi de iyi değerlendirmek mümkün. Fakat 19 Aralık'tan sonra evlilikte ve içinde aşkın, ilişkilerin, nişanın, düğünün olabileceği konularda pek acele etmemek, o dönemlere çok fazla aceleyle karar vermemek faydalı olabilir. Sevgili kovalar ve yükseleni kova olanlar, bu dönemde güneş tutulmalarına baktığımızda tutulmaların ikizler ve yay ekseninde gerçekleştiğini görüyoruz ve hatta en son güneş tutulması yay burcunda gerçekleşmişti. Şimdi dolayısıyla yılın ilk yarısında biraz sanki gelecek ümit ve beklentilerinizde sizin enerjinizi azaltan, sizi ümitleriniz konusunda hüsrana uğratan, biraz depresyon, biraz karışıklık getiren koşullar var. Ve bu konular tabii biraz da olaylara bakış açınızla alakalı da olabilir. İnançlarınızla da olabilir. Belki içinde grupların olduğu konular, sosyal konularda bir takım tartışmalar, kaynamalar, huzursuzluklar, anlaşmazlıklar söz konusu olabilir. Dolayısıyla biraz sosyal alana, arkadaşlıklar alanına daha yapıcı gözle bakmaya çalışmalısınız yılın ilk yarısında. Yılın ikinci yarısında 10 Haziran'da İkizler Burcu'nda gerçekleşecek olan tutulma sizin yaratıcılığınızı, özgünlüğünüzü ve hayatınızı daha rahat ve kolay anlaşılacak şekilde anlatımınızı kolaylaştırıyor. Dolayısıyla yılın ikinci yarısında kişisel tatminde kolaylık var. Yaratıcılıkta rahatlık var, aşkta ve hatta çocuklarla ilgili konularda dahi daha olumlu bir takım imkanlar ve gelişmeler bulabilirsiniz. Dolayısıyla bu süreçte esasında yılın ilk yarısında aşırılıklara ve gruplarla ilgili aşırılıklara ve arkadaşlıklara biraz dikkat etmek lazım. Biraz beklentilerle daha gerçekçi olmak lazım. Ve yılın ikinci yarısında ise kendinizi eğitimde ve iletişimde, yaratıcı alanda çok daha yapıcı bir şekilde ifade edebileceksiniz.